Amerika Başkanı Donald Trump, Beyaz Saray'da ağırladığı Hindistan Başbakanı Narendra Modi ile ortak bir basın toplantısı düzenledi. İki ülke arasındaki savunma işbirliğini artıracaklarını kaydeden Trump, "Bu yıldan itibaren Hindistan'a askeri satışlarımızı milyarlarca dolar arttıracak ve F-35 savaş uçakları sağlamanın da önünü açmış olacağız." dedi. Hindistan daha önce Rusya'dan S-400 hava savunma sistemi almasına rağmen Amerika'daki ilgili yaptırım yasası olan CAATSA yaptırımlarından muaf tutulmuştu. Amerika yönetimi Hindistan'ı Güneydoğu Asya bölgesinde Çin'i dengelemek adına önemli bir unsur olarak gördüğünü belirterek bu ülkeye CAATSA yaptırımlarını uygulamamıştı. Washington'ın söz konusu adımı Rusya'dan aynı sistemleri aldığı için bu yaptırımlara maruz kalan Ankara'nın tepkisini çekmişti. Hindistan, Ekim 2018'de Rusya ile yaptığı 5,8 milyar dolarlık anlaşmayla Moskova'dan S-400 hava savunma sistemleri satın almış ve ilk parti teslimat Aralık 2021'de gerçekleşmişti.